Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet, ben gaz öldürdüm, içinden müzik diski geldi. Gerçekten mi? Müzik diski mi geldi? Evet. Bak sandığı bile koydum. Bakın müzik diski. Bak müzik diski geldi. Harika. Bununla daha fikir edebilirsin şu an. Onun için tatlılar gerek. Buldum tatlılar bulsam. Müzik diski yapabilirim. Müzik diski nereye koyayım? Buldum, yoksa ortasına mı koyacağız? Evet bak. Hazır mısın? Güzel bir diski çıkacak. 1, 2, 3. Abi gittik. Dışarıda ama. Aa, onunla kalkan yapacaktık. Değil mi? Arkadaşlar sonunda geldik. Geldik. Bak geldik köye. Karlı bir köy ama içinde bol sayılar vardır. İkla da vardır. Bol sayılar vardır şimdi burada. Bol sayıları... Aa bak burada igla var. İşte köylünün içinde bir şey vardır ya. Ya da bir şey vardır. Küçücük bir bakayım burada sandık var. Oturma odası bir yer.
Burası da fırın yeri. Burası. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam? Bu hangi şey? Bilmiyorum, patates mi? Pancar mı? Bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Ya burası başka bir yer. Sandık yok. Devasa şey çıkması gerekiyor. Bu sandığın içinde sandık çıkmadı. Gerçekten sandık çıkmadı. Bir şey çıkması gerekiyordu onun. Sen de kimsin? Ne geldin buraya böyle? Sen de buraya. Sandık var içinde bunda. Haydi bakalım. Hay anasının amı. Yine yok. Ay bu portal. Benim golem. 8 kumum var benim. Gel. Yenilemezsin ki. Oo, çok güçlü. Ay abi çok kötü vuruyor. Oo. Oy. Ay mızrağım gitti. Ne yapıyor? Ay ne oluyor? Gerçekten de çok güçlü. Lan. Ne? İşte bu dedim. Gemiler çıktı içinden. O. Ama sakin ol. Ben biraz çok seviyorum de. İçinden gül çıktı. Yani gelin diyorum. Gelin işte ne yapayım ki? Merhaba. Bu domuzun şeyi, domuz almak ister misin? Domuz mu? Almak istersen alabilirsin. Yoksa bu çok tatlıdır. Ücretimiz 5 TL'dir. Lütfen alın. Niye alacağız ki? İşte golemi öldürdü şu an. Alabilirsin. Ne varmış bunun içinde? Bir tane domuz var. Evet, içinde domuz var. Bunda sandık var. Hayır oğlum. Aa, bu bana lazım mı olabilir? Hiçbir şey sandık falan çıkmadı. Ama orada bir portal var.
Bence karlı golemler biraz daha çok güçlü oluyor. İçinden bir yıkık portal çıktı. Oo! Yıkık portal çıktı. Karlı köyde bize nasıl yıkık portal çıktı? Bir şey çıkmış. Aa, sandık içinde var. Bak güzel bir şey çıkacaksın. Anlaşıldı mı babacığım? Anlaşıldı.
Kendi kendine konuştu gibi
Al sana arkadaşlar. Bak içinden ne çıkacak? 1, 2, 3. Oo, büyülü altın elma çıktı. Bana lazım olabilir. Ama içinde sandık çıkmadı. Arkadaşlar bir şey yokmuş. Şöyle şöyle. Aldım hepsini. Şu sandığı istiyorum. Bence atalım ne çıkacak? Heh, bir tane yeterli şu an. Neyse ev çıkmış olursa Stray'leri öldürebileceğim. En son Stray'ler var. Bozeyler ne yapıyorsunuz burada? Hoş geldin ya. Seni öldürmek istiyorum da. Ne yapıyorsun? İşte böyle bir şey olur. Şaka yaptım abi. Abi bunu kaçırıyor. Oğlum senden çok kötü bir şey oluyor biliyor musun? Aa, kaçalım. Aa! Oğlum niye kaçıyor? Olsun. Bir şey. Eyvah, sırayla geldi. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Aa, bir tane buldum burada. Burada. İşte burada. Ne? Ne diyorsun sen? Aa bak buldum. Hayır. Öl kafalı. Hayır. Aha, yavaşlık özelliği verdi bize. Veya bizi saldırdı. İçinden sandık bile çıkmadı. Bunun içinden sandık çıkar inşallah. İnşallah bak burada bir tane daha mızrak. Bunlar size alayım. Seni çok özledim lütfen. Kalalım bir evde. Bir çöl yatıyor. Tamam.
Nasıl yani burada sandık falan yok mu? Aa, fener lazım bize. Evimize koyabiliriz. Şuralara gerek yok. Seni bir alayım. Oğlum almayacağım. Tamam, fener bize gerek. Tamam. Artık çok iyi. Direkt kalkan yok. Ya siz saldırıyorsunuz ya. Kediciğim seninle evcilleşebilirim. Ne yaptın oğlum? Sonuna kadar bu yerde kalmam gerekiyor. Sıraya bak. Seni öldürmem gerekiyor. Ya yatak odası yok ki benim. Aa, evime geldi. Aa! Oğlum bu köy dışarı çıkmadı. <gasps> Balık, balık. Oho. Abi abi al al. Hocam seninle evcilleşebilir miyim? Tamam gel evcilleştirelim. Sonra güzel bir kedin olsun. Ne yapayım oğlum, kedin olsun. Sen kedi olman gerekiyor. Alsana mı? Adım ne olsun? Pişmiş olsun mu? Adım kıvırcık olsun. Alsana. Kavga çıktı. Oğlum alsana. Al oğlum al al. Oğlum alsana. Al evcilleşmek istiyorsan balık seviyorsun. Oğlum nereye gitti lan bu? Abi şey evcilleştireyim daha. Abi bir şey evcilleştireyim. Oğlum alsana. Lan ya alsana ama. Alma sen alma. Oğlum alsana. Bak zaten iki tane tavşanım duruyor. Oğlum alsana. Al al oğlum al. Aldım pişmiş olsun lan. Al al oğlum al al. Pişmiş olsun adam. Oğlum alsana. Lan. Oğlum pişmiş olsun adam. Senin de olsun. Oğlum alsanıza. Olmuyor bu. Hemen günlük.
Olsun, al sana bunu. Ya. Oğlum asmıyor, al kediciğim. Asmıyor, al. Bak çok güzeldir. Olmadı. Yeterince balık yok. Bozaylara gitmemiz gerekiyor. Yeterince bozayımız var ki. Oo, bozayısı var. Alabilirsiniz. Ama beni öldüreceksin, anlaşıldı mı? Oy, balıklarım oldu. Bir tane balığım oldu. Ben de şunu al, şu balığı al. Kayıyorum baksana. Almak istiyorum. Bir kedi çeşitleyebiliriz. Oğlum kedicim gelir misin şuraya? Kedi az gelir misin şuraya? Alsana oğlum, bir şey yapmayacağım. Lan hayvanları mı öldürüyorsun? Lan alsana oğlum. Of. Yine balık seviyor. Yine balık almadı ki ya bu. Kim öldürüyor? Sen niye öldürüyorsun sen? Seni Oyuna bak. Of kediciğim, bir alır mısın şunu? Neyse evimize dönelim. Kedi bile evcilleştirelim. Görüşürüz, bay bay.